يا فوز من نال الشهادة صادقا، تمحى الذنوب إذا الدماء تقطر، وإذا الزهور تعطرت بعبرها، مسك تفوح جراحه.
İslam tarihinde iki tane sahabi vardır. Birisi Hazreti Muaviye radıyallahu anh. Bir de bunun oğlu vardır. Babası bir sahabedir, vahiy katibidir. Oğlu bir zalimdir, Yezid. Hazreti Hüseyin Efendimizin katili. Bir sahabe daha var. Sahabelerin en üstünü Ebu Bekir Sıddık. Oğlu kim? Oğlu Abdullah. Hazreti Osman'ı öldürmeye gelen bin beş yüz kişilik, kişilik grubun başındaki adam. Bakın babaya bakın, oğula bakın. Babaya bakın Hazreti Muaviye radıyallahu anh, oğula bakın Yezid, peygamberimizin torununu kesmiş. Hangi babadan nasıl bir oğul çıkmış? Bunu iyi hesap edin kardeşler. Hazreti Osman'ın şehadetini anlatan tarih kaynaklarımız ne diyor? O terörist grup, o anarşistler Hazreti Osman'ı öldürmek için geldiklerinde bin beş yüz kişi evinin etrafını kapsadı. Hazreti Osman'ın evinin önünde kim vardı? Bütün sahabeler korkuyor. Üç kişi vardı evinin önünde. Bir, Hazreti Ali. İki, Hazreti Hasan. Üç, Hazreti Hüseyin. Allah o üçünden razı olsun. Kapının önünde kimse içeriye adım atmasın diye bekliyorlar. Kimi koruyorlar? İslam'ın üçüncü halifesini Hazreti Osman radıyallahu anh'ı. Efendimiz Aleyhisselam'a sahabeler geliyor. Diyor ki, ey Allah'ın Resulü, Ali'ye karşı senin çok değişik bir muhabbetin var. Çok değişik bir sevgin var. Neden onu birçoğundan fazla seviyorsun? Efendimiz Aleyhisselam soruyu soranlara diyor ki, bir insan size bir kötülük yapsa siz ona nasıl cevap verirsiniz? İyilik yaparız ey Allah'ın Resulü. Aynı insan bir daha bir kötülük yapsa nasıl cevap verirsiniz? İyilik yaparız ey Allah'ın Resulü. Peki bir kötülük daha yapsa ne cevap, ne cevap verirsiniz? Sahabiler susuyorlar. Şimdi diyor o sorduğunuz kişiyi bana çağırın diyor. Ali'yi çağırın. Kardeşim yanıma gelsin. İmam Ali radıyallahu anh geliyor. Ya Ali, bir sualim var. Buyurun ey Allah'ın Resulü. Sana birisi kötülük yapsa nasıl cevap verirsin? İyilik yaparım ya Allah'ın Resulü. İkinci defa soruyor, üçüncü defa soruyor, yedinci defa soruyor. İmam Ali diyor ki yine iyilik yaparım ya Allah Resulü. Hiç kendinizi boşuna yormayın. Bana ne kadar kötülük yaparsa yapsın ben ona iyilik yaparım. Örneği var mı bunun? İslam tarihinde İmam Ali'nin söylediği sözü yaşadığının örneği vardır. Hazreti Muaviye ile Hazreti Ayşe anamız kötülük yaptı mı yapmadı mı? Yanlış bir içtihatta bulundular ve halife, dördüncü halife Hazreti Ali'ye karşı ordu topladılar. Bu isyandır.
İslamiyet'e göre yanlış bir iş yaptılar. Bunun hesabı onlara aittir. Ahirette karşılaşacaklar. Ancak Hazreti Ali ne yaptı? Savaşı kazandı. Hazreti Ayşe'ye karşı yaptığı savaşı kazandı. Hazreti Ayşe anamıza ne yaptı? Gitti devesinin terkisinden tuttu. Ona tek bir kelime söylemedi. Tek bir kelime söylemedi. Aldı onu devesinin terkisinden tuttu, evine götürdü bıraktı. Sahabiler geldiler. Dediler ki sana karşı isyan bayrağı açan Muaviye ve Ayşe'ye münafık diyebilir miyiz? Kesinlikle diyemezsiniz dedi. Mümin olduklarına ben şahidim. Kafir diyebilir miyiz? Münafık kafirden daha eşittir. En derece olarak cehennemdeki en alt mertebede münafık vardır. İki yüzlü adam. Kafir diyebilir miyiz? Diyemezsiniz. Ne diyebiliriz? Ancak asi diyebilirsiniz. Allah onların günahını affetsin. Bak, Hazreti Ali'nin sözüne bak. Allah onları affetsin. İşte hiç kendinizi boşuna yormayın ey Allah Resulü. Bana diyor istediğiniz kadar sorun. Ben derim ki yine iyilik yaparım. Bu imanda hakkal yakine ermiş bir zattır. İmam Ali cennette inşallah sofrasına otururuz. Amin. Şimdi bundan bir kademe üstün bir zat var. Hazreti Osman radıyallahu anh. Üçüncü halifemizdir. Ehli sünnet olan Müslümanların sevgi akidesi, sevgi sıralaması nasıldır? Sahabeleri sevme sıralamamız hilafet derecesine göredir. Bir, Ebu Bekir, iki, Ömer, üç, Osman, dört, Ali. Allah onlardan razı olsun. Amin. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Bir münafığın kalbinde şu dördünün sevgisi birleşmez. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Kimin kalbinde bir tanesini sevmiyorum? Ben Ömer'e karşı limoniyim hocam. Ben Ebu Bekir'i seviyorum, Ali'yi sevmiyorum hocam. Ben Ali'yi seviyorum, Osman'ı sevmiyorum hocam. Kimin varsa bunun kalbinde münafıklıktan bir şube vardır. Hadisle sabittir. Dördünü de seveceksin. Ehli sünnet olmanın ana şartı budur. Şimdi Hazreti Osman'ın kapısında kim var? Üç tane cengaver. Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin. Hazreti Ali diyor ki ben gideceğim. Kapıdan sakın ayrılmayın. Kardeşime ekmek getirmem lazım, su getirmem lazım. Su almasına izin vermiyorlar Hazreti Osman'ın. O kuyuyu, Rume kuyusunu kim satın aldı? Yahudi'den kim satın aldı? Hazreti Osman satın aldı. Kendi satın aldığı ve müminlere hibe ettiği kuyudan bin beş yüz kişilik o anarşist grup su içmesine, su almasına izin vermiyor. Hazreti Ali'ye karşı gelebilirler mi? Tabii ki gelemezler. İmam Ali bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Bir akşam evine geliyor. Akşam namazından sonra. Diyor ki, halife bana izin ver. Bir vaaz yapayım. Vaazda halkı bilinçlendireyim. Kılıçlarını kuşansınlar. Bunların tamamını tepeleyeyim. Hepsini kılıçtan geçireyim. Bunlar anarşist. Belli ki bunlar seni öldürmeye gelmiş. Halifemiz ne diyor?
İslamiyet'te bu mübarek beldede Medine'de daha önce Müslüman kanı dökülmedi. Ben gelecek olan Müslümanların nesillerinde ilk kanı döken Osman'dır sözünü işitmek istemem. İlk kanı ben dökmeyeceğim. Hazreti Ali diyor ki sen dökmezsen onlar dökecek. Bunların niyeti bu. Seni öldürmeye gelmişler. Olsun. Sabredeceğim diyor. Ve Hazreti Ali Efendimiz'e gördüğü rüyayı anlatıyor. Ya Ali otur şuraya, sana gördüğüm rüyayı anlatayım. Rüyamda burada şu anda oturduğumuz yerde Resulullah Aleyhisselam önünde bir sofra, sağında Ebu Bekir, solunda Ömer vardı. Tam sofranın önün, önünde de benim bulunduğum yerde de bir tas çorba. Sanki benim gelip yemek yememi bekliyorlardı. Onlara yemekte katılmamı bekliyorlardı. Resulullah bana buyurdu. Ey Osman, istersen sana dua edeyim, Allah yardım göndersin. İstersen gel bugünkü orucunun iftarını bizimle beraber aç. Hazreti Osman bu rüyayı anlatıyor ve peşinden diyor ki ya Ali diyor, sevenleri ayırmak olur mu? Sevenleri bekletmek olur mu? <clears throat> Bunu dedikten sonra İmam Ali meseleyi anlıyor. Birkaç gün içinde evin içine giriyorlar. Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz'i yere indiriyorlar ve Hazreti Osman'ın gırtlağına sarılıyorlar. Gırtlağına sarılan kişi kim? Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdullah. Gırtlağına sarılıyor, sakalından tutuyor Hazreti Osman'ın. Ve sakalını çekmeye başlıyor. Hazreti Osman Abdullah'a bir şey söylüyor. Ey Abdullah, senin baban benim dostumdu. Baban seni şu halde görseydi ne derdi? Şu halde görseydi ne derdi? Abdullah hemen sakalını bırakıyor. Gözleri fal taşı gibi açılıyor. Allah'ım sen beni affet diyor, kapıdan kaçıyor. Peşinden gelenler demirlerle Hazreti Osman'ın kafasına kafasına vuruyorlar. Hemen orada şehit ediyorlar. İşte baba Ebu Bekir, işte oğul Abdullah. İşte baba Muaviye, işte oğul Yezid. Kardeşler, kimsenin takvası kimseyi kurtaramaz. Şu halde biz ne yapalım? Gelin şu nefislerimizi ateşten satın almaya çalışalım. Allah bizi muvaffak kılsın. Amin. Amin.